Merhaba arkadaşlar, Ütopya Çiçek Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün dün akşamki yaptığımız satışın bitkilerini ayırdım. Alan arkadaşlarımızın sepetlerini ayırdım. Bugün kargolarını yapmaya başlayacağım. Sabahtan beri sadece sepetleri ayırabildim. Zannedersem bugün pazartesi, yarına gönderebileceğim bütün kargoları. Anca yetişecek. Çok acele edip yani baştan savma paketleme olsun istemiyorum. Herkesin isimleri açıklamayacağım ama sepetlerden arkadaşlarımız tanıyacaktır hangisi benim sepetim diye. Ayrıca buradan da Ütopya Çiçek Evi'ni, yani beni alışveriş için tercih ettiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Elimden geldiğince sizlere iyi hizmet vermek için gayret gösteriyorum arkadaşlar. Bu güzeller güzeli hoyalar bir arkadaşımıza gidecek. Zannedersem üretim için alıyor bunları. Burada bir tane Mardi Gras'ımız var. İsimleri özellikle kapattım. Hemen şunun ismini de bir çevireyim, görünmesin. Rainbow'larımız çok güzeller arkadaşlar. Şöyle canlı canlı göstereyim sizlere. Uzun süredir gelmiyordu biliyorsunuz Rainbow. Bu ara gelmeye başladı. Bir arkadaşımız 3 tane aldı Rainbow. Üçünü bir arada dikmek istediğini söyledi. Gerçekten çok güzel tercih. Bir saksıda 3 rainbow çok şık duracaktır. Evet, fazla miktarda böyle üçlü falan alan arkadaşlarımıza ufak da olsa bir indirim yapmaya çalışıyorum. Bunu da buradan belirteyim. Bir arkadaşımız bunun kargosu biraz birikecek, öyle göndereceğim. Evet. Shaviana Pink'ler çok güzel. Gila, Hyalina. Benim en sevdiğim Mina, Echeveria Mina, Garoto, Neon Breaker. Hemen şuradaki kolilere geçmek istiyorum. Allah bana bugün yardım etsin. Gerçekten işim çok. Başım döndü sabahtan beri. Tabii ki kimsenin bitkisi kimseye karışsın istemiyorum. Eksik ürün göndermek istemiyorum. Bir de Trendyol'dan gönderdiklerimin faturasını kesiyorum. Onların kargo kodunu birbirine karıştırmadan hazırlıyorum. Hepsi hazır. Sadece koliler paketlenecek arkadaşlar. Evet, bu iki koli bir arkadaşımızın. Buradan ismini açıklamak istemiyorum.
Evet, bu da yine çok değerli bir arkadaşımızın, çok güzel kalpli bir arkadaşımız, sağlıkçı bir arkadaşımız. İnsanlara hayat veriyor. Emeklerine sağlık. Allah güç kuvvet versin sağlıkçılarımıza. Evet, güzellerinizi böyle canlı canlı görün istedim. Kısa bir video çekip bu şekilde atacağım. Pileamız var bu sepetimizde. Marantamız var, dua çiçeği, Madagaskar yasemini var. Alt kısımda maranta bütün koliyi örttü. Böyle nana hukumini ve diğer bitkiler var. Onları da şöyle göstereyim. Arkadaşımız belki görmek isteyecektir. Diğer bitkileri de bunun içinde. Hepsini birlikte paketleyip kargolayacağım. Özgürcüm, senin Kubit Dark Red, nasıl redse, bir arkadaşımız da dün akşam aynı şeyi söyledi. Abla bu nasıl red diye. Bu da Kulibra. Özgürcüm, bunun toprağı çok ıslak. Toprağını tamamen arındırıp öyle göndermeyi düşünüyorum sana. O şekilde paketleyeceğim. Zaten yarın göndereceğim. Sen de yarın müsait olduğunu söylemiştin. Tamamen, çünkü içi bayağı ıslak. O şekilde ıslak toprakla göndermek istemiyorum. Hem kökünü de görmüş oluruz. Tamamen toprağını temizleyip belki daha büyük bir saksının içine oturtarak elyafla o şekilde paketleyeceğim. İnşallah bitkilerin hiçbir yaprağına bile zarar gelmeden elinize ulaşır arkadaşlar. En büyük temennim bu. Tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum Ütopya Çiçek Evi'ne tercih ettiğiniz için. Kalitenin ve güvenli adresin, alışveriş yapmanın adresi Ütopya Çiçek Evi. Artık bu benim yeni sloganım arkadaşlar. Bütün bitkilerimin arkasındayım. Gönderdiğim kargoların arkasındayım. Elimden geldiğince bitkilerin gerçek isimlerini bulup sizlerle paylaşmaya çalışıyorum ki aldığınız bitkiyi bir daha bir daha almayın. Hem paranıza yazık hem de yer sıkıntısı açısından aynı bitkiden 2-3 tane bulunduracağınıza onun yerine değişik türler almanız açısından isimleri elimden geldiğince araştırıp sizlerle paylaşıyorum. Sevgiler gönderiyorum arkadaşlar. Dua edin bana. İnşallah bunları güzel güzel paketleyip sizlere sapasağlam gönderirim. Hoşça kalın.